Resul, bana su getirir misin lütfen?
Bana ne? Kalk kendin al.
Ayıp lan sana. Ben senin abinin abin. Sen bana para lazım dediğimde ben cebimdeki son parayı çıkarıp sana verirdim. Seni okşar öperdim hep. Ben bilgisayara oturmak istediğinde ben kalkardım, sen otururdun.
Suyunu getireyim abi.
Neye gülüyorsun lan?
Sular kesikti. Ben de kendi musluğumdan doldurdum.
Buralı mısın kardeşim?
Evet abi.
Hürriyet Mahallesi'nde mi oturuyorsun?
Evet abi.
Sünnetçi Süleyman mı sen sünnet etti?
Evet de sen nereden biliyorsun?
Herkes ikini yamuk etmiş amına koyayım. Sabahtan beri ayağıma işiyorsun.
En çok babasının elinden sımsıkı tutan çocukları kıskanırım.
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu? Gözlerim dol.
Yaşamak isterken delicesine.
Ölümü özledik anne.
Camları düştü yerlere, elim elim kan içinde.
Belki özgürlük aradığın yerde değildir ama.
Karşılaştığın her zorluk seni özgür kılar.
Yakışmıyor eski mahallelere yeni nesil çocuklar.
İlla piyasaya biz mi çıkalım?
Ortalık karışacaksa bu düzen karışsın.
Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak.